Selamünaleyküm muhterem hocalarım. Ee, geçen haftalar biraz zor geçmiş olabilir. Bu sıfat yan cümleleri e, baya baya bir zorluyor biliyorum bizim e, beynimizi ama daha devam edecek. Bitmedi burada. E, o sizi ömür boyu zaten kovalayacak. Ondan şüpheniz olmasın. Geldik şimdi nereye geldik? on beşinci haftaya mı geldik? Bakalım. Şöyle kendimi kaybedeyim. Ee, en ile sıfat fiil yapma. Fiillerde olumsuzluk eki. Ma. Bakalım. Fiilin başına en getirilirse hem mastar hem de sıfat fiil anlamı oluşuyor. Mastar anlamına bakalım. Tezhebu gidiyorsun. En tezhebe gitmek. Arkadaşlar o şey oldu ha. Fetha yaptı, unutmayın. Tezhebu tezhebe oldu. Tek nekra'u okuyoruz. En nekra'e okumak. Yani bizim okumamız anlamda. En tezhebe senin gitmen. Gitmek derken senin gitmen anlamında. Yazıyorsun. Burayı lütfen kendiniz şey yapın. E, durdurun videoyu. Bunu kendiniz yapın. Sonra izleyin. Tektubu yazmak en tektu be. Fethalı olacak, tamam mı burası? İçiyorum. Eşrabu içmek, içmem yani anlamda. Benim iç, içişim anlamda. En eşra be şeklinde gelecek, tamam mı? Sıfat fiil anlamı var arkadaşlar. Ee, gidiyorsun. Tezhebu en tezhebe gitmen anlamına geliyor. En tezhebe gitmen. En nekra'e okumamız. En nekra'e okumak, okumamız. Şimdi yazıyorsun. Tektubu yazman en tektube. En tektube. İçmem. İçmem derken hayır içmiyorum anlamda değil. Benim içmem e, sağlıklıdır gibi anlamda. En eşrabe. Yine aynı, ötekiden hiçbir farkı kalmadı. Şimdi muzari fiilin harekesi normalde sonu damme geliyor. Yezhebu, yezheb hatırlıyorsanız yezhebu da. Ama en gelince feta oluyor. Yezhebu, yezhebe oluyor. Tezhebu, tezhebe oluyor. Ezhebu, ezhebe oluyor. Tamam mı? Yezhebu, yezhebe, en yezhebe. Tezhebu, en tezhebe. Fetalı geliyor. Bakınız şuraya hareket ediyorsunuz. Çıkıyorsun nasıl olacak? Tehrucu, çıkman en tehruce. Neshabu asılıyoruz. En neshabe asılmamız. Şimdi arkadaşlar e, mastar mı sıfat fiil mi nasıl bileceğiz? Arapçada bunun ayrımı yok. Türkçe'de var. Cümle akışına bakıyoruz. Mesela uridu en ezhebe gitmem istiyorum mu? Gitmek istiyorum diye tercüme edeceğiz tabii ki bunu, değil mi? Uridu en tezhebe gitmeni istiyorum. Gitmek istiyorum dedi, gitmeni istiyorum. Yuridu en yezhebe o gitmek istiyor.
Uridu en yezhebe, ben onun gitmesini istiyorum. Uridu ben istiyorum. Onun gitmesini. Nuridu istiyoruz. En tezhebe senin gitmeni. Nuridu en nezhebe biz gitmek istiyoruz. Cümle akışına göre bakacaksınız. Oturmanı istiyorum. Ne demiştim ben? Lütfen önce bir kendimiz yapalım. Durduralım videoyu. Ondan sonra şey yapalım. Arkadaşlarımız en çok yaptığı hata. Böyle bir bakalım, ondan sonra yaparız. Zaten o burada var ki. Şurada yukarıda zaten vermişiz öyle. Tamam mı? Eğer öyle yapacaksan gerek yok ki şeye. Ee, neydi onun ismi? Bunu izlemeye. Zaten burada izledin. Burada şu anda kendin yapman gerekiyor ki sağlam olsun. Anlatabildim mi? Lütfen durduralım videoyu, kendimiz yapalım. Çok önemli. Eğer fiil ani, une, ine ile biten bir fiilse, fiil muzari ise o zaman arkadaşlar bu damme harekesi fethaya dönüşmez. Nun harfi düşer. Demiştik ya hani yukarıda. Yezhebu, yezhebe olacak demiştik ya. Fetha gelecek. Peki ani, une de damme yok sonunda orada ne olacak? O zaman nun düşecek. Mesela yezhebani, yezhebune miydi? En yezheba, en yezhebu. Tabi şu çoğul vav'da her zaman için e, nun düşünce elif koyun. En tezhebuydu. En tezhebe. Tezhebani, en tezheba. En yezheb ne arkadaşlar? Şu ikisi var ya, şu bayan çoğullar her zaman için mebnidir. Hiçbir zaman değişmez. Tamam mı? Asla değişmez. Unutmayın bu kuralı. O hep sabittir. Gitmenizi istiyorum erkekleri. Ee, uridu en normalde tezhebu neydi değil mi bu? Ama ne demiştik? Ani, une, ine biten şeylerde nun düşecek. Uridu en tezhebu olacak. Gitmeni istiyorum. Uridu en normalde nasıldı bu? Tezhebine idi. Ama en geldiği için nun düşecek. Tamam mı? Olumsuzluk eki ma'ya geldik. Maziye muzariye de ikisini de getirebilirsiniz. Her şey gelmez. Arkadaşlar buna dikkat edin. Ee, sıkça yapılan hata mesela la'yı getiriyor. Ee, yazmadı la ketebe diyor mesela. Olmaz. La ketebe olmaz. La ketebe manası farklı. La ketebe e, yazmaz olsun. Bizim o köyün e, o tarafların deyimiyle yazmaz gomaz olsun derler. O şekilde yani beddua anlamında olur o. Tamam mı? E, la ketebe olmaz. Ma ise hem şimdiki zamana hem de geçmiş zamana rahat rahat ekleyebilirsiniz. Tamam mı?
Ma zehebe gitmedi. Ma yezhebu gitmiyor. Ma ketebtu yazmadım. Bakın aynı şekilde kolay. Ma mena'na yasaklamadık. Unutmadık. Ma nesina yıkamıyorsunuz. Ma tegsilune. Tamam. Bunu aynı şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Hiçbir fark yok şeyde. Yani harekette hiçbir değişiklik olmuyor. Kelimeleri ezberleyin. Ca'e yeci'u meci. Meci geliş demek arkadaşlar, tamam mı? Ca'e yeci'u. Mudir, mudera. Bu mudera Arapçada e, galatı meşhurdur. Normalde mudirin çoğulu mudirun olması lazım ama bir şekilde Araplar bunu yanlış şey yapmışlar. Öyle oturtmuşlar. Mudera diye çoğul kullanıyorlar. Nekale yenkulu nakl. Tekelleme yetekellemu tekellum. Rais, ruasa. Kâlallahu ya iblisu ma mena'ake en tescude. Allah Azze ve Celle buyurdu ki ey iblis, ma mena'ake ne engelledi seni? Mena'a engelledi. Mena'ake seni engelledi. En tescude secde etmeni. Bakınız tescudu ne oldu? Tescude oldu. Niye? Çünkü eline en geldi. Sana'a yasna'u sun' sina'a. İki tane mastar var. La'ibe yel'abu lu'b, ferik, furaka ya da efrika. İki tane çoğulu var. Eydan. Bunu cümlenin sonuna getirmeye çalışın her zaman, tamam mı? Erade yuridu irade. Bunu söylemiştik. Arapçada eydan kelimesi biraz karışıyor arkadaşlar maalesef. Ben de eve giderim, ben eve de giderim, ben eve giderim de hepsini aynı şekilde tercüme ediyoruz Arapçada. Biraz kargaşa oluyor. Bu eydan neyi kastettiği belirsizleşiyor maalesef. Maalesef. Gelelim bizim diyalogumuza. Lütfen bu diyaloğu değiştirerek yapın. Hel amilte vacibeke? Afven ya ustad. Nesitu. İzen tersubu fil imtihan. Değerli arkadaşlar, e, bu diyalogları lütfen değiştirelim. Yani siz bunu şey yapıyorsunuz ya, oradaki çayları kahve yapalım, hocamı e, öğrencim yapalım. Değiştirin. O da kelimeleri değiştirerek kullanın. Buradaki diyalogdaki bizim amacımız ne biliyor musunuz? Sizin kafanıza hazır e, cümle kalıpları oluşsun. Direkt olarak bu cümlenin kullanma ihtimali zayıf. Yani yüzde beş, yüzde iki çok zayıf veya binde bir bilmiyorum. E, ama bu kalıplar size hep lazım olacak. E, bu kelimeleri değiştirerek kullanacaksınız. O yüzden hazır var olması güzel bir şey. Eğer siz kendi aranızdaki diyaloglarda bunu hep değiştirerek kullandıysanız o zaman e, işinizi çok iyi halletmiş olursunuz öncesinden. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.